Hanımım, Rezan hanımım.
Şu hale bak. İnanamıyorum Süreyya. İnanamıyorum bu kadını bu evde istediğini.
E, vallahi bir tek o güldürüyor beni anneciğim.
Biri arayıp duruyor. Israr edince önemlidir dedim.
Efendim? Peki hemen geliyorum.
Ne oldu?
Görüşürüz.
Ne oldu vallahi ben hiçbir şey anlamadım. E siz anladınız mı hanımım?
Vallahi ben de hiçbir şey anlamadım.
Rezan Hanım hoş geldiniz.
Hiç hoş gelmedim. Neler oluyor burada? Ne demek oluyor bütün bunlar?
Rezan Hanım, Nostalji serisinin piyasaya sürülüp geri çekilmesi maalesef ticari itibarınıza leke getirdi. Ayrıca bankamız almış olduğunuz krediyi geri ödeyemeyeceğinize dair bir fikre kapıldı ne yazık ki. Buna göre acil olarak geri ödemeniz doğuyor.
Bunu yapamazsınız.
Buna yasal olarak hakkımız var, üzgünüm. Ben sadece bu durumu size iletmekle mükellefim. Şimdilik müsaadenizle.
Ne yapacağız şimdi? Size soruyorum, ne yapacağız şimdi?
Savaş Bey öngörmüştür mutlaka. Bir tasarrufu vardır. Kendisini arayıp bilgilendirmemiz en doğrusu.
Madem her şeyi Savaş Bey çözüyor da siz ne işe yarıyorsunuz peki?
Savaş Bey işlerin başında her aşamasında bulunur Rezan Hanım. Ondan habersiz kimse adım atamaz. Son sözü o söyler. Bugüne kadar Nostalji serisi dışında en ufak yanlış bir adım attığına hiçbirimiz şahit olmadık.
Yani patronumuza olan güvenimiz ve bağlılığımız tamdır Rezan Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne oldu?
Dediğiniz gibi oldu Savaş Bey. Rezan Hanım epey korktu.
Yardımlarınız için teşekkür ederim. Müdür beye çok çok selamlarımı iletin. Nostalji serisinin en nadide parçası bu akşam eşlerinin boynunda olacak. Ayrıca müdür bey ve eşleri için çok güzel bir yer ayırttım. Sizi de unutmadım tabii ki. Bu hizmetlerinizin karşılığında küçük bir hediye. İyi günler.
Aç şunu Savaş, aç.
Efendim anne.
Savaş, derhal şirkete gelmeni istiyorum, derhal.
Hangi şirkete? Bildiğim kadarıyla benim söz sahibi olduğum bir şirket yok.
Savaş, lütfen hemen gelebilir misin? Lütfen.
Ha şöyle. İzaya gelin Rezan Hanım.
Siz hala neden burada duruyorsunuz? Hadi herkes işinin başına. Ne demek bu Savaş? Ne demek Ayşen'den ayrılmıyorum?
Bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Ayşen'den ayrılmadım ve ayrılmaya niyetim yok.
Öyle hırsla evden çıkınca ben de sanmıştım ki...
Ne sanmıştın?
Yani...
Şunu anlasan iyi edersin. Ben Ayşen'i seviyorum. Ne Ayşen'i sevmeme ne de onunla evlenmeme kimse engel olamaz.
Hani babanın intikamını almak için yaşıyordun? Hani bütün bunlar bir oyundu?
Evet oyundu. Oyun olarak başlamıştı ama sevdim. Anlıyor musun anne? Ayşen'i sevdim.
Demek babanı sattın öyle mi?
Önce sen. Anneciğim. Önce sen. Niye çağırdın beni buraya?
O sevdiğim dediğin kız için yaptığın büyük hatanın bedelini ödemeye çalışıyoruz Savaş.
Neymiş o bedel?
Nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun? Aklım almıyor benim.
Sana söylemiştim. Burası şirket. Cemiyet hayatını yönettiğin gibi şirketi yönetemezsin. Neden bu kadar rahat olduğuma gelince. Rahatım çünkü bu çok kolay çıkılabilecek bir kriz. Hatta tek bir telefonuma bakar.
Hallet öyleyse.
Ama
Ama ne?
bazı isteklerim var.
Yeniden yönetim kurulu başkanı olmak istiyorsun öyle mi?
Evet. Ama sadece o kadar değil.
Başka?
Başka Ayşen'den özür dileyeceksin. Bu reklam saçmalığını itiraf edeceksin. Ayrıca Ayşe'nin Atabey'in kızı olduğunu kimseye asla ama asla söylemeyeceksin.
Sen neyin peşindesin Savaş? Yani beni delirtmek istiyorsan çok az kaldı.
Ben hiçbir şeyin peşinde değilim. Sadece Ayşen üzülmesin istiyorum. Onun ölmüş bir babası var. Zulmetse de Ayşen onu seviyor. Ve ben Ayşen'in dünyasını yıkamam. Yıkılmasına da izin vermem. Eğer birisi de Ayşen'in dünyasını yıkmaya çalışırsa o kişinin dünyasını başına yıkarım.
Ayşen, Ayşen, Ayşen! Ne buluyorsun bu kızda anlamıyorum ki. Ne?
Seviyorum. Hepsi bu.
Efendim Savaş?
Ayşen? Hala şirkette misin?
Evet, çalışıyorum. Yani anlamaya çalışıyorum.
O zaman çalışmaya biraz ara ver. Ve Atabey'in atölyesine gel. Anlaştık mı?
Niye, bir şey mi oldu?
Ayşen, itiraz istemiyorum. Hadi. Sanırım anlaştık. Öyle değil mi? Ya şirket batacak ya da benim istediklerimi yapacaksın.
Sakın bana şirketin batmasının umurunda olmadığını söyleme Savaş.
Şirketin batması umurumda değil. Oldu mu? Şimdi bana biraz müsaade eder misin? Birkaç telefon görüşmesi yapmam lazım. Malum şirketi kurtaracağım. Beni arabada bekle anneciğim.